Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Emma ba'd. Pek kıymetli ve aziz kardeşlerim, günümüz haftamız hayır olsun. Cenab-ı Hak cümlemize din ve dünya saadeti ikram ve ihsan eylesin. Bizleri her türlü ahir zaman fitnesinden muhafaza buyursun. Sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatını anlatmaya devam ediyoruz. Hicretin 11. senesi ve bugün nasip olursa dünyadan ahirete vefat etmezden, ahirete göçmezden evvel meydana gelen olağanüstü halleri sizlerle inşallah paylaşacağız. Ezvac-ı Tahirat validelerimizden Ayşe-i Sıddıka radıyallahu teala anha validemiz şöyle anlatıyor. Hicretin 11. senesinde bir gece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yatağından kalktı, dışarı çıkıyordu. Ben fedake ümmi ve ebi ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Bu vakitte nereye gidiyorsun dedim. O da Baki kabristanına gidiyorum buyurdu. Orada bulunanlara mağfiret için dua edeceğim. Bana böyle emrolundu buyurdu. Ebu Muveyhibe ve Ebu Rafi radıyallahu anhuma Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hizmetinde bulunanlardan idiler. Efendimizle beraber gidiverdiler. Ebu Muveyhibe şöyle anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Baki kabristanında uzun müddet kalıverdiler. Orada yatanların mağfireti için çok dua ettiler. Sonra Allah-u Teala'nın size verdiği nimetler afiyet olsun. Kapıları yüzünüze rahmet ile açılan saraylar size mübarek olsun. Dünyanın halka yüz tutmuş ve karanlık geceler gibi olan fitnelerinden kurtuldunuz. O fitnelerin sonu başına ulaşmıştır. Gelecek olanı geçenlerden beterdir buyurdu. Sonra bana, ey Müveyhibe, beni dünya hazineleri ve dünyada baki kalmakla cennet ve Allah-u Teala'ya kavuşmak arasında muhayyer bıraktılar buyurdu. Ben ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Dünya hazinelerini ve dünyada kalmayı ve daha sonra cenneti seçiniz dedim. Efendimiz, hayır ey Müveyhibe, Cenab-ı Hakk'a kavuşmayı ve cenneti seçtim buyurdu ve birkaç gün sonra da hastalanıverdi diyor Hazreti Müveyhibe.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bütün hastalıklarında Cenab-ı Hak'tan sıhhat ve afiyet talep ederdi ve son hastalığında ise ey nefis, takatsızlıktan niçin başkasına sığınıyorsun buyurdular. Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anha anlatıveriyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sıhhatte olduğu günlerde buyurdu ki, hiçbir peygamber cennetteki makamını görmeden dünyadan gitmez. Onu muhayyer bıraktılar ve isterse cennete kavuştururlar, isterse sıhhate kavuştururlar buyurdu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam son hastalığında mübarek başını Hazreti Ayşe validemiz anlatıyor, benim dizime koymuştu. Bir an gözünü evin tavanına dikti ve sonra Allahümme er-refikul a'la, Allahümme er-refikul a'la buyurdu. Anladım ki Refikul A'la'yı seçmişti ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın son sözü bu oldu diyor Hazreti Ayşe validemiz. İbn Mesud radıyallahu teala anh rivayet ediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz vefatından bir ay evvel bizi Hazreti Ayşe'nin radıyallahu anha ve an ebiha evinde toplamıştı. Bize hayır dualar yaptı ve vasiyetlerini bildirdi. Allah-u Teala bizim üzerimize bizden sonra halife verdi buyurdu. Biz rihletiniz ne zamandır diye sual ettik. Eshabından ayrılıp Allah-u Teala'ya kavuşmak, cennette olmak zamanı yaklaştı buyurdu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Muaz radıyallahu teala anh Yemen'e gönderirken kendilerine uzun bir vasiyette bulundular. Ey Muaz! Eğer bir daha görüşmemiz mümkün olacak olsaydı vasiyetimi kısa yapardım. Lakin kıyamet gününe kadar seninle bir daha buluşamayacağız buyurdu. Nitekim Hz. Muaz Yemen'de iken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz vefat buyurdular. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son hastalığı sırasında kızı Hazreti Fatıma validemiz radıyallahu anha yanlarına çağırdılar. Ve kulaklarına bir şey söylediler. Hazreti Fatıma radıyallahu anha validemiz ağlamaya başladılar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mübarek başını tekrar Hazreti Fatıma validemizin kulağına yaklaştırıp bir şeyler daha söyledi. Bu sefer Hazreti Fatıma validemiz gülmeye başladı. Ezvacı Tahirat radıyallahu anhünne validelerimiz Hazreti Fatıma validemizden bunun sebebini sordular.
Hazreti Fatıma validemiz ben bu sırrı açıklayamam buyurdu. Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anha Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin vefatından sonra o günkü yaşanan hadiseyi tekrar Hazreti Fatıma validemizden sual eylediler. O zaman cevap verip dedi ki Hazreti Fatıma validemiz radıyallahu anha, babam bana Cebrail aleyhisselam bana Kur'an-ı Kerim'i her sene bir kere arz ederdi. Bu sene iki kere arz etti. Ben de vefatımın yaklaştığını anladım dedi. Ben bunu işitince ağladım. İkinci defa kulağıma yaklaşıp bu ümmetin seyyidesi sen olacaksın ve bana ehlimden en önce sen kavuşacaksın buyurdu. Ben de bunu işitince güldüm dedi Hazreti Fatıma validemiz radıyallahu anha. Malum halleriniz sevgili Peygamber aleyhissalatü vesselam vefat ettikten 6 ay sonra Hazreti Fatıma validemiz de kavuşuverdi. Yine Hazreti Fatıma radıyallahu anha validemiz rivayet ediyor, anlatıyor ki Hazreti Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimizin başı ucunda oturmuştum. Aniden kapıya bir kimse geldi. Esselamu aleyke ey ehli beyti nübüvvet. İçeri girmeme müsaade var mıdır? Allah'ın Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem yanına varayım dedi. Ey Allah'ın kulu, bu ziyaret için Allah-u Teala sana ecirler versin. Yalnız bir an müsaade et, şu anda Resulullah'ı ziyarete kimseye müsaade yok dedim diyor Hazreti Fatıma. Bunun üzerine ey Fatıma, beni men eyleme, benim içeri girmem lazımdır diye bana söyledi. O sırada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ağrıları biraz hafifleyiverdi ve mübarek gözlerini açıp ey Fatıma, sen şimdi kiminle konuşuyorsun biliyor musun? O melekül mevttir, yani Azrail Aleyhisselam. İzin ver içeri girsin buyurdu. Hazreti Fatıma validemiz bunu işitince izin verdi ve Azrail Aleyhisselam içeri girdi. Esselamu aleyke ya Resulallah, ya Emirallah, seni hak peygamber olarak gönderen Allahu Teala hakkı için senden önce hiç kimsenin kapısından içeri girmek için izin almadım. Bundan sonra da kimseden izin almam dedi Azrail Aleyhisselam. Ümmü Seleme radıyallahu anha validemiz anlatıveriyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz vefat edince diyor, elimi mübarek göğsüne koymuştum. Haftalarca elim mis koktu. Ne kadar abdest alırken elimi yıkasam da o mis kokusu elimden gitmedi buyuruyor Ümmü Seleme radıyallahu anha. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz vefat buyurunca Ashab-ı Kiram radıyallahu teala anhum ecmain hazretleri Diğer cenazeler gibi mi yoksa gömleği üzerinde iken mi yıkayalım diye tereddüt etmişler. Yani gömleği çıkartalım mı çıkartmayalım mı diye tereddüte düşüyorlar. O sırada diyor hepsini bir uyku hali bastırıyor. Ve başlarını tutamayıp böyle uyuklar hale geliyorlar. O halde iken hepsi birden Allah Resulü'nün gömleği üzerindeyken yıkayınız diye bir ses işitiliyor. Ve onlar da o uyku hali geçtikten sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gömleği üzerinde yıkanması lazım geldiğine karar veriyorlar. Tabi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i yıkayan Hazreti Ali Efendimiz. Emirül Müminin Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz bu hadiseyi şöyle anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin vasiyeti üzerine mübarek bedenini ben yıkadım. Benden başka kim diyor mübarek vücuduna bakacak olsa kör olurdu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek bedenini yıkarken sanki diyor gaybtan bazıları bana yardım ederdi. Öyle ki mübarek azalarından bir tanesini yıkayıp tamamlayınca böyle vücudunu çevirmekte üç kişi diyor bana yardımcı olurdu. Hazreti Ali Efendimiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin cenazesini yıkarken mübarek vücutlarında herhangi bir yara ve bere olmadığını söylüyorlar. Ve bunu görünce fedake ümmi ve ebi, anam babam sana feda olsun ya Resulallah, hayatın da mematın da ne kadar güzel diye ifade etmiş. Radıyallahu teala aleyhissalatü vesselam. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin. Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu teala hafızası çok kuvvetli malum halleriniz. Bunun sebebini Hazreti Ali Efendimiz'den soruyorlar. Burası çok mühim. Kendisi bu suali şöyle cevap veriyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin diyor cenazelerini yıkarken göz çukurlarında bir miktar su birikmişti. O suyu diyor yere dökmeye kıyamadım. Dilimle alıp o suyu içtim. İşte bendeki hafıza kuvveti o serçeşmenin bereketidir buyuruyor Hazreti Ali radıyallahu teala anh Efendimiz. Şimdi sual edesim geliyor. Teberrük diye ifade ettiğimiz hadiseler. Hazreti Muaviye Efendimiz, mübarek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sakalı şeriflerinden kendi payesine düşeni alıp hep sarığının içerisinde taşımış. Ve vefat ettiğinde de onların göz çukurlarına konmasını istemiş.
Kefenlerken benim gözlerimin üzerine Efendimizin sakalı şeriflerini koyun, beni öyle kefenleyin demiş. Daha nice Eshab-ı Güzin Hazaratından mübarek Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hem sakalı şeriflerini hem saçı şeriflerini, mübarek saçlarının tellerini böyle kapışırlarmış. Abdest suyunu yere dökmeye kıyamazlarmış. Şimdi sahabe-i güzin hazaratı bizim için dinimizde en büyük delillerden bir tanesi. Onların yaptığı işler mezhep alimlerimiz tarafından değerlendirilmiş ve hepsi bizim için muteber kabul edilmiş, dinde senet kabul edilmiş. Şimdi söylüyorum, bugün günümüzde sakalı şerif ziyaretine bid'at diyenler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın saçı şerifine, sakalı şerifine, saç teline hürmet gösterip ona sallallahu teala aleyhi ve sellem Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed diyerek onun bir zerresini ziyaret edip kendi kalplerinde duymuş olduğu aşkı ve şevki, Muhammed Aleyhisselam'a duymuş oldukları sevgiyi ifade edecek mümin kardeşlerimize mani olmaya çalışan kardeşlere söylüyorum, soruyorum. Hazreti Ali radıyallahu teala anh Efendimizin bu yapmış olduğu iş, Hazreti Muaviye Efendimiz gibi kaç tane sahabe-i güzin hazaratının yaptığı iş bidat mıydı? Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam niçin onlara mani olmadı? İşte bunlar dinde samimi olmadıklarını, hatta ve söylüyorlar ki Kur'an ve sünnet dururken siz ne yapıyorsunuz da sakalı şerifi ziyaret ediyorsunuz? Böyle demagoji yapıyorlar haysiyetsizler. İşte ehl-i sünnet olan Müslüman kardeşlerimizin dinlerini doğru öğrenmedikleri zaman böyle cahillerin elinde oyuncak olacakları ortadadır. Onun için kıymetli ehl-i sünnet alimlerimizin eserlerinde hak olarak yazılmış, dinimizi doğru olarak öğrenmek her Müslümanın vazifesidir. Biz cahil kaldıkça bizi böyle din düşmanları, din yobazları oynatmaya kalkar. Allah Teala muhafaza buyursun. Onların elinde oyuncak oluruz. Sahabe-i Güzin Hazaratının hürmet ettiği bir şeye ya bu nasıl bir cahilliktir der, hakaretamiz bir şekilde onlara hakaret etme durumuna düşeriz. Allah Teala muhafaza buyursun. İslamiyet'te teberrük vardır. Teberrüken dua etmek vardır. Şefaat vardır. Muhammed Aleyhisselam en büyük şefaatçidir. Şunu da yanlış anlamamak lazım. Türbe ziyareti başlangıçta söyledim. Baki kabristanlığına sevgili peygamber gidiyor, onların mağfireti için talep ediyor. Sizden biriniz bir kabristandan geçerken 11 tane Ayetel Kürsi okuyun ve onlara hediye edin. Sizden biriniz bir kabristandan geçerken Mülk suresini okuyun, ona hediye edin. Eğer azabı varsa o okuduğunuz Mülk suresi hürmetine azabı düçar olur, başından kaldırılır, tehir edilir. Bu ifadeler sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ait.
Ama ne yapıyor bazı kardeşler? Kabir ziyareti doğru bir şey değil diyorlar. Ölüye Kur'an okunmaz diyorlar. Bu Kur'an diriler için geldi diyorlar. Kur'an-ı Kerim'in diriler için geldiğini inkar eden kimse yok ki. Ama Muhammed Aleyhisselam gidip Baki kabristanlığını ziyaret ediyor. Orada Mülk Sure-i Celilesini okuyor. Oradaki kimselerin ruhaniyetlerine hediye ediyor. Ama Muhammed Aleyhisselam'dan 1400 küsür yıl sonra gelen bazı ahmaklar çıkıyor ve diyor ki ölüye Kur'an okunmaz. Hadi oradan diyoruz. Hadi oradan diyoruz. Ama şunu da yanlış anlamamak lazım. Birkaç kimse tarihte çıkmış, Ehl-i Sünnet ulemadan türbe ziyaretini yasaklamış, türbeleri yıktırmış. Ehl-i Sünnet ulemadan. Ama niye? Burayı böyle parçalayıp alıyorlar. O zaman da yaşayan cahil halktan kimileri gitmiş, o türbelere mumlar yakmış, çaput bağlamış, paralar atıvermiş. Ve öylelikle türbelerin yıkılmasına fetva vermişler. İşte gidip türbeden, orada yatan zattan benim şu sıkıntımı gider, bana şifa ver, oğlumu evlendir, kızımı evlendir vesaire vesaire gibi taleplerde bulunmak elbette ki doğru değildir. Oraya gidip mum yakmak, oraya gidip para atmak, oraya gidip çaput bağlamak elbette ki doğru değildir. Bunlar gayri İslamidir. Ama hak olan bir şey vardır. Türbe ziyaretinin, kabir ziyaretinin de İslamiyet'e uygun bir şekli vardır. Bu şekil ile gidip Kur'an-ı Kerim'i okuyup sevabını orada yatan kimseye hediye eyleyip ve Allah-u Teala'ya, bakın oradaki kimseye değil, Allah-u Teala'ya dua edip Ya Rabbi şu an kabrini ziyaret eylemiş olduğum mübarek zat hürmetine bizlerin günahlarını af ve mağfiret eyle. Bizlerin dünyadaki karşılaşmış olduğumuz sıkıntılarımızı def-ü ref eyle diye dua etmesinde zerre miktar bir sıkıntı yoktur. Kabir ziyareti haktır, şefaat haktır, teberrük haktır, tevessül haktır. Ve bunun en büyük delili başta sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, sonra onun kutlu sahabe-i güzin hazaratıdır. Kim ki bugün günümüzde çıkıp diyorsa ki kabir ziyareti, şefaat, Mevlid-i Nebi okumak, Mevlid-i Şerif okumak, Sakalı Şerif ziyareti yapmak, bunların hepsi batıldır diyorsa sakın ha sakın o kimselere itibar etmeyin. İsterse o bunları söyleyen zatın İsminin önünde profesör tiridi olsun. İsterse işte şu cemaatin lideri olsun. Kim ki ehl-i sünnet ulemamızın ehl-i sünnet akidesini beyan buyurdukları o temel umdelere aykırı konuşuyorsa bunu dinlemeyin. Biz de bir gün gelir sapıtır. Dersek ki bunlar yalanmış vesaire diye bizi de dinlemeyin. Ama ehl-i sünnet alimlerinin beyan buyurduğu sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hali hayatında gidip yapmış olduğu bir işi ondan sonra gelen 1400 küsür yıl sonra gelen kimselerin kalkıp da inkar etmesi Müslümanlar bunu terk edeceği anlamına gelmez. Ama ehl-i sünnet ulema Müslüman akıllı kimsedir, uyanık kimsedir buyurmuş. Yani böyle sapıkların, böyle din düşmanlarının, dinlerinden ehl-i sünnet akidesini bozmak için gayret gösteren satılmış kimselerin bu hile ve desiselerine düşmemek için Müslüman uyanık olmalıdır. Kimi dinleyeceğine, kimin sözüne itibar edeceğine dikkat etmelidir. Şu an sosyal medyada çok gündem, 2 gündür. Bir hoca efendi, çokça böyle gençlerin arkasından koşup gittiği bir zat oraya buraya saldırı veriyor. Cemaatlere saldırı veriyor. Zaten bu FETÖ illetinin bize bulaştırdığı en büyük açtığı yaralardan bir tanesi şu an mevcut bulunan tasavvuf ehline, cemaat diye ifade edilen kardeşlerimize güveni sıfıra indirmesi. Maalesef en büyük açtığı yaralardan bir tanesi bu. Kim ki ehl-i sünnet alimlerinin izinden gidiyor, kim ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in sünnetini ihya etmek için gayret gösteriyor, hepsi kardeşimizdir. Ama ehl-i sünnet alimlerine, mezhep imamlarımıza, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e aykırı bir şey söylüyor, elbette ki karşısında dururuz. Hiç kimse la yüs'el değil, hiç kimse masum değil sevgili peygamberden başka. Ama tamamen FETÖ böyle yaptı diye bütün cemiyet liderlerini, tarikat büyüklerini vesaire hepsini yerle yeksan edecek, onların hiçbirisine güvenmeyecek böyle bir dünya yok. Bu doğru bir tutum değil. Şimdi dediğim gibi böyle çıkıyorlar. Sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i mürşid-i kamil olarak görmeyen, Hz. Ebu Bekir Efendimiz'e hadi oradan diyecek kadar hadsiz, Osmanlı sultanlarının hepsini hakaret eden, çok Müslümanlarsa hacca gitselerdi diyen bir adam çıkıyor, sağa sola saldırı veriyor. İşte kimi dinleyip kimi dinlemeyeceğimizi bilebilmemiz için dinimizi doğru kaynaklardan öğrenmemiz lazım. İnşallah sizler de bunlara gayret gösterin aziz kardeşlerim. Lillahi Teala'l Fatiha ma selavat.